Zonguldak Ereğlisi'ndeyiz. Burada bulunan Cehennem Ağzı mağaralarına geldik. Şu anda mağaralara doğru gidiyoruz. Ereğli şehir merkezine çok yakın bir yerde yan yana üç tane mağaradan oluşuyor. Birinci mağara Hristiyanlığın ilk dönemlerinde kilise olarak kullanılmış. Bu mağaraya kilise mağarası veya Herkül mağarası da denilmekte. İkinci mağara ise halk arasında Koca Yusuf olarak adlandırılmış. bin dokuz yüz altmış yılında kaya düşmesi sonucunda küçülmüş. Daha önce büyükmüş. Üçüncü mağara Ayazma Mağarası. İnsan eliyle yapılmış su sarnıcı. Videoda da göreceğiniz gibi mağaranın içerisinde gölet var, sarnıç var. Gerçekten çok muhteşem bir yer. Etkilendik. Gelmeye, görmeye, gezmeye değer bir yer. Burası Zonguldak'a elli kilometre mesafede. Ayrıca Ereğli'ye geldiğiniz zaman burada meşhur Alemdar gemisi var. O gemiyi de gezmenizi tavsiye ederim. Çok tarihi bir gemi. Şu anda Ayazma Mağarası'nın önündeyiz. İçeri giriyoruz. Çok ilginç, gerçekten etkilendik. Muhteşem manzaralar var mağaranın içerisinde. Evet, şu anda göleti görüyorsunuz. İhtiyar gezgin yollarda gezmeye tozmaya devam ediyoruz. Zonguldak Ereğlisi'nde Ayazma Mağarası'nı geziyoruz şu anda. Mağaralarını geziyoruz. Cehennem Ağzı mağaralarını. Evet, şu anda başka bir mağaraya doğru gidiyoruz. Dışarıda da manzara müthiş. Gerçekten harika bir manzara var. Görüyorsunuz.
Dediğim gibi bu mağaralar yan yana üç mağaradan oluşuyor. Birinci mağara Hristiyanlığın ilk dönemlerinde kilise olarak kullanılmış. İkinci mağara halk arasında Koca Yusuf olarak adlandırılmış. Daha önce alanı çok genişmiş. bin dokuz yüz altmış yılında kaya düşmesi sonucunda küçülmüş. Evet, şu anda bir mağaraya daha geldik. Gerçekten müthiş ya. Şu inişe bakın. Mutlaka gelin görün derim. Üçüncü mağarada insan eliyle yapılmış, sarnıç olarak kullanılmış. Gerçekten ilgi çekici bir yer. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Burası Zonguldak Ereğli ilçesi. İlçe merkezine burası çok yakın. üç dört kilometre hemen ilçe merkezinde sayılır bu mağaralar. Bu arada kanalıma abone olmayı aman unutmayın. İhtiyar Gezgin yollarda gezip tozmaya devam ediyoruz. Görüyorsunuz manzara muhteşem. Burayı gezip tozduktan sonra inşallah hedefimiz Bolu. Bolu'ya gideceğiz. Yedi gölleri görmeye çalışacağız. Yedi göllerde kamp yapacağız. Bolu Yedi Göllere gitmeden önce Düzce'ye geçeceğiz. Düzce'yi göreceğiz. Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Güzel ülkemin güzel yerlerini Gezmeye, tozmaya devam ediyoruz. Şu anda Zonguldak Ereğlisi'nde Cehennem Ağzı mağaralarının bulunduğu yerde geziyoruz. Dışarıdaki manzara güzel, içerideki manzara çok güzel, ayrı bir güzel, muhteşem bir yer. Herkese tavsiye ederim, gelip görmelisiniz.